Merhaba arkadaşlar. Ciklet Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bugünkü konumuz Pipofiltre. Pipofiltre hava motorumuzdan gelen havayı içerisindeki gözeneklerden çıkarken hava ile birlikte su emilimi sağlayan, üzerindeki süngerle de bu suyun içerisinde bulunan mikropları, pislikleri, balık artıklarını ve aynı zamanda akvaryum faydalı bakterisi oluşumunu sağlayıp akvaryumumuzu temizlemeye çalışan bir ekipman. Bu Pipofiltre arkadaşlar akvaryumumuz açısından kesinlikle kullanmanızı tavsiye ettiğim son derece önemli bir ekipman. Neden? Öncelikle hava motorumu hemen çalıştırayım. Hani suya oksijen katıyor. Peki bu suya oksijeni nasıl katıyor? Bu gördüğünüz hava baloncuklarıyla değil. Akvaryumumuzun kenarlarındaki bu su hareketleri sayesinde akvaryumumuza köşelerden, yani suyun bu kısımlarından oksijen katmasını sağlıyor. Aynı zamanda sıcak yaz günlerinde buharlaşma oranını arttırarak akvaryumumuzun çok aşırı derecede ısınmasını da engelliyor. Peki pipo filtremizin temizliğini nasıl yapacağız? Hemen basit bir şekilde göstereyim. Önce motoru kapatayım. Sesin sizi rahatsız etmesini istemiyorum. Görmüş olduğunuz pipo filtrenin tabanda kalmasını sağlayan ağırlık. Bunu aldık. Pipo filtremizin içerisinden süngerini çıkarttık. Bakın hava buradan geliyor. Buradan tekrar içeriden yukarıya çıkarken su emilimi sağlıyor. Pipo filtremizi aldık. Suyun içerisinde bunu akvaryum suyu içerisinde, çeşme suyunda kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü içerisindeki faydalı bakterileri öldürürsünüz. Sıkıp bırakmak şekliyle, çok sert değil, normal bulaşık süngeri sıkar gibi sıkıp bırakıyoruz. Bu şekilde içerisindeki fiziki kirlerden arınmış oluyor. Siz yeni aldığınızda bunun suya batması zor olacak arkadaşlar. Çünkü içerisinde hava kabarcıkları olduğu için. Benimki ıslak, eski olduğu için rahatlıkla batıyor. Peki siz bunu nasıl suya rahatlıkla batmasını sağlayabilirsiniz? Bunu koyduğunuzda sizinki böyle suyun yüzeyinde kalacak. Suyun içerisinde sıkıp bıraktığınız zaman içerisinde oluşmuş olan hava kabarcıkları kendiliğinden çıkacak. Filtreniz suyun dibinde kalmasını sağlayacaksınız. Daha sonra borusunu geçiriyoruz. Ardından da taban ağırlığını takıyorum.
Bitti bu kadar. Evet, şimdi oldu. Akvaryum hakkında başka merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından sorarak yanıtı alabilirsiniz. Aynı zamanda bir sonraki video hakkında merak ettiğiniz şeylerle ilgili bana yönlendirmede bulunursanız ben size yeni video ile ilgili yeni konular açıp sizlere yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese keyifli hobiler diliyorum.